Akıllı telefonlardan sonra son dönemin en çok tercih edilen teknolojik cihazları arasında başı çeken akıllı saatler neden tercih ediliyor? Saat satın alacakken neden geleneksel bir saat yerine akıllı saat satın almalısınız? Akıllı saat satın almak için 5 nedeni sıralıyorum. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda akıllı saat satın almak için 5 nedeni sıralayacağız. Akıllı saatler kısa bir süre içerisinde geleneksel saatlerin yerini almayı ve günümüzün vazgeçilmez aksesuarları arasına yerleşmeyi başardı. Hatta geleneksel saat üreticileri bile bu trendin önünde daha fazla duramayarak saatlerine akıllı saat özellikler yer vermeye ve bu şekilde pazarlamaya başladılar. Çünkü akıllı saatler artık görünüş itibariyle geleneksel saatlere oldukça benziyor. Öte yandan özelleştirme imkanı tanıyor ve dijital yetenekleriyle çok daha fazlasını içeriyor. Hal böyle olunca herhangi bir saat satın almak isteyen tüketiciler de elbette artık çoğunlukla bir akıllı saat tercih ediyorlar. Eğer siz de şu sıralar şu anda bir saat satın almayı düşünüyorsanız ve ancak hala nasıl bir saat satın almanız gerektiği konusunda karar vermediyseniz bu videomuz size ışık tutacak cinsten. Bu videomuzda geleneksel bir saat yerine bir akıllı saat satın almak için bilmeniz gereken bilgileri ve özellikle Huawei'nin yeni Watch GT2 serisinin sunduğu avantajları sizlere açıklıyoruz. Akıllı saatlerin pek çok yeteneği bulunuyor fakat son dönemde özellikle tercih edilmelerinin sebebi çok geniş bir yelpazede spor ve egzersiz takibi yapabilmeleri. Hiç sporla ilgisi olmayan birisine bile günde kaç adım attığını veya ne kadar kalori yaktığı bilgisini verebilen akıllı saatler özellikle son yıllarda yeni jenerasyonla beraber artan spor alışkanlıklarına cevap vermeleriyle de tercih ediliyor. Son dönemde piyasaya çıkan akıllı saatler odağına egzersiz uygulamalarını ve sağlık yeteneklerini almalarıyla önem kazanırken bunlar arasında koşu, bisiklet, tırmanma, yüzme, basketbol, crossfit, boks ve hatta çok daha fazlasını bulunduruyor. Yaptığınız egzersiz çeşidine göre size günlük, haftalık, aylık veya yıllık raporlamada bulunabiliyorlar. Özellikle Watch GT2 serisinde yer alan Watch GT2 ve Watch GT2e modelleri bu konuda oldukça başarılı. 100 farklı egzersiz modu ile bilhassa spor alanında kullanımı oldukça geniş tutan Huawei Watch GT2 serisi GPS uydu konumlama sistemini desteklemesiyle sadece spor salonlarında değil aynı zamanda açık hava antrenmanlarında detaylı rota takibi de yapabiliyor. Huawei Watch GT2 serisi her alandan sporcular için iyi bir akıllı saat seçeneği oluyor. Watch GT2 ve Watch GT2e akıllı saatlerinde koşu, bisiklet, tırmanma, yüzme, kürek, basketbol ve daha pek çok seçenek yer alıyor. Bunları saat üzerinden seçip istediğiniz antrenman programına hemen başlayabiliyorsunuz. Akıllı saatlerde iş sadece tabii ki spor takibi yapmakla bitmiyor. Bunun yanında sağlığınızla ilgili çok sayıda bilgiyi de analiz edebiliyorlar. Nabzınızı ölçümleyebilen, kilonuz ve anlık stres ölçümlerinizi görebilmenizi sağlayan akıllı saatler bu sayede kendinizi nasıl hissettiğinizi dijital raporlarla görebilmenizi sağlayan kolunuzdaki bir monitör görevi görebiliyorlar. Özellikle son dönemde gelişen sensörleriyle beraber kalp ritim ölçümlerinde Çok daha doğru sonuçlar üretebilen akıllı saatler kendinizi stresli hissettiğinizde size çeşitli yönlendirmelerde de bulunabiliyor ve böylece siz o an farkında olmasanız bile bildirimlerle durumunuz konusunda uyarıda bulunabiliyorlar. Watch GT 2 serisi sizinle ilgili pek çok sayıda bilgiyi analiz edebiliyor. Anlık nabzınızı, uyku analizinizi, kilonuzu ve yine anlık stres ölçümlerinizi saat üzerinden takip edebiliyorsunuz. Nabız takibinin yanı sıra Watch GT 2 ve Watch GT 2e'de yer alan True Relax teknolojisi ile gün boyu stres izleme özelliğinden de faydalanabiliyorsunuz. Watch GT 2 serisinde sağlıkla ilgili çok sayıda özellik var. Hatta bunlardan biri de SPO2 takibi yapabilmesi, yani bu saat ile kandaki oksijen doygunluk seviyenizi de ölçümleyebiliyorsunuz. Bu fazlasıyla önemli bir özellik çünkü kan oksijen doygunluğu vücudun oksijen tedariğini yansıtabilen çok önemli hayati belirtilerden birisi. Çok düşük SPO2 seviyeleri enerji eksikliği, yorgunluk ve baş dönmesi gibi ciddi semptomlara neden olabilirken Huawei Watch GT 2e ile beraber yalnızca saniyeler içinde kandaki oksijen seviyenizi öğrenebiliyorsunuz. Öte yandan özellikle masa başında çalışıyorsanız ve uzun süreler masa başında hareketsiz kalmanın sonucu oluşan eklem ağrılarından şikayetçi oluyorsanız Watch GT2 serisi saatler uzun süre hareketsiz kaldığınızda size esnemeniz gerektiğini söyleyebiliyor ve çok su tüketen biri değilseniz mesela size zamanı geldiğinde su içmeniz gerektiğini hatırlatmasıyla beğeni topluyor. Sağlıklı bir yaşam için iyi bir gece uykusu şart, ancak çevremizi kuşatan ekranlar olsun ve uzayan çalışma saatleri olsun, bunların neticesinde ne yazık ki artık iyi bir uyku takip yönetimine ihtiyacımız olduğu da aşikar. İşte sırf bu yüzden bile akıllı saatler büyük bir önem kazanıyor. Çünkü özellikle bazı modeller gerçekten de takdire şayan uyku takibi yapabiliyor ve çeşitli analiz raporlarıyla size uykuda geçirdiğiniz süreyi çeşitli rakamlarla açıklayabiliyorlar. Watch GT2 serisi akıllı saatlerin sahip olduğu uyku takibi özelliği sadece uykuda olduğunuz süreyi söylemekle sınırlı değil. Yatağa yattığınız saatten sabah gözünüzü açtığınız zamana kadar ne kadarlık bir süreyi REM uykusunda geçirdiğinizi ve hafif ile derin uyku sürelerinizi ölçümleyebiliyor. Bunun neticesinde uyku kalitenizi raporlayabiliyor ve bu raporlarla istatistiki olarak diğer zamanlarla kıyaslama imkanı da tanıyor. Elbette uyku süresince sadece uykunuzu takip etmekte de kalmıyor. Uykudayken nabzınızı ve kalp atışlarınızı da takip edebiliyor. Özellikle TruSleep 2.0 özelliği ile derin bir uyku analizi yapabilen Watch GT2 size daha iyi dinlenme önerileri sunabiliyor ve 6 yaygın uyku türünü bilimsel olarak izleyerek teşhis edebiliyor. Uyku kalitenizi arttırabiliyor. Akıllı saatler tasarım yönüyle de geleneksel saatlere göre çok daha güçlü. Gelenekselleşmiş fiziksel saat tasarımlarıyla tercih edilebildikleri gibi daha sportif bir görünüm de kazandırabiliyor ve veya tam tersi şekilde de özelleştirilebiliyorlar. Huawei Watch GT2 serisinde istediğiniz tarzda kendinize uygun bir akıllı saat bulabiliyorsunuz. Mesela Huawei Watch GT2 modeli deri kayış ile tercih edildiğinde daha klasik bir tasarıma bürünebiliyorken farklı kayış seçenekleri ile daha sportif bir görünüm de elde edebiliyor. Öte yandan Saat kadranını da o günkü ruh halinize, o günkü modunuza veya giyim tarzınıza göre dilediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Huawei Watch GT2 modeli ise daha sportif bir tasarıma sahip ve böylece spor yönü güçlü bir akıllı saat arayanlara hitap ediyor. Ancak ara birimde yer alan sayısız özel kadran tasarımları ile beraber her iki saati de ister dijital, ister kadranlı, ister spor, ister gayet klasik bir saate dönüştürmeniz mümkün ve bu sayede aslında görünüş itibariyle aynı anda birden fazla saat sahibi olmanızı sağlıyor da diyebiliriz. Ve elbette günümüzün gerçeği uygulamalar. Bir geleneksel saat ile yalnızca zamanını öğrenebiliyorken bir akıllı saat ile tüm dünyadan haberiniz olabiliyor. Akıllı telefonunuza gelen uygulama bildirimlerini ekrandan görüntüleyebilen Huawei Watch GT2 serisi ile telefonunuza düşen Facebook, Instagram, Messenger, Twitter, WhatsApp ve daha fazla uygulama bildirimlerini telefonunuza dokunmadan görebiliyorsunuz ve hatta telefonunuza gelen çağrıları da Watch GT2 ile anında cevaplayabiliyorsunuz. Bunların ötesinde çeşitli uygulamaları da Watch GT2 serisi üzerinden kullanabilme avantajınız var. Uygulama mağazalarından çeşitli uygulamaları saate indirebiliyorsunuz ve pratik şekilde kullanabiliyorsunuz. Mesela bol müzik dinleyen biriyseniz Watch GT2 ve Watch GT2 üzerinden Spotify ile müzik dinlemeniz mümkün. Elbette bunca özelliği sunmasının yanında Watch GT2 serisini diğer akıllı saatlerden ayıran en önemli özelliklerden bir diğeri de tam 2 haftaya kadar uzanan pil ömrü. Hem Watch GT2 hem Watch GT2e 2 haftaya kadar pil ömrü sunabiliyor ve böylece çok esnek bir kullanımın önünü açıyor olmasıyla fark yaratıyor.